Balkız. Ben ne zaman büyüyeceğim?
Adı aslında Belkıs'tı. Güler yüzünden, tatlı dilinden dolayı herkes ona diyordu.
Balkız.
Balkız, baldan tatlı, dilinden bal damlayan kızdı. Balkız bal gibi tatlıydı tatlı olmasına ama bal yemiyordu,
Bal yemezsen büyüyemezsin.
diyordu annesi. Büyümek istiyordu Balkız. Çok büyümek. Büyüyüp de herkesin ablası olmak. Hatta abla abla konuşmak istiyordu.
Bal yemiyorum diye büyümeyeceğim. Doğum günümde olmayacak mı?
Diye sordu.
Doğum günü başka.
Dedi annesi.
Yaşın büyür ama bedenin küçük kalır.
Balkız düşündü. Ağabeyi kocamandı. Öylesine kocamandı ki evcilik oynarken şakacıktan babası oluyordu.
Ağabeyim bal yediği için mi böyle kocaman oldu? Tabii.
Dedi annesi.
Ağabeyim bal yer, tereyağı yer, pekmez yer, peynir yer, mercimek yer, fasulye yer.
Ağabeyi ne çok şey yiyordu. Bal kocaman kavanozun içindeydi. Pekmez de öyle. Onlar insanı büyütsün tamam da küçücük mercimek, küçücük fasulye insanı nasıl büyütür ki? Masanın üstüne çıktı Balkız.
İşte ben büyüdüm.
Dedi.
Ağabeyimden bile daha büyüğüm.
Annesi güldü. Kucağına alıp indirdi masadan Balkız'ı.
İşte şimdi yine benim minik bebeğim oldun.
Yüzünü buruşturdu Balkız.
Ben büyümek istiyorum ama.
Dedi.
Büyüyeceksin.
Dedi annesi.
Ama güzel güzel yersen daha çabuk ve daha çok büyürsün. Güzel güzel mi?
Diye sordu Balkız. Çabuk ve çok büyümeyi duyunca yüzünde güller açmıştı.
Güzel güzel.
Diye cevapladı annesi.
Her şeyden azar azar yersen, bütün sebzeleri, bütün meyveleri yersen güzel yemiş olursun. Sabahları süt, peynir, yumurta, öğlenleri sebze.
Sebze sözcüğünü duyunca yeni öğrendiği şarkıyı söylemeye başladı Balkız.
Biz sebzeleri çok severiz, lahanaya güleriz. Havucu dişleriz, maydanoz tat verir, domates renk getirir. Ispanak der buraya, zıplatır beni havaya. Sen lahanaya niye gülüyorsun?
Diye sordu Balkız'ın annesi. Elinde bir tabak lahana yemeği vardı.
Aç bakalım ağzını kocaman. Lahana da güler belki sana o zaman.
Balkız o kadar iştahla yedi ki lahanayı, annesi yetiştiremedi kaşıkları.